Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu yüzden Futbol Manager 2024'te Bursaspor kariyerimizin 5. bölümüne beraberiz arkadaşlar. Buradan Amasya'ya, Amasya'dan bize takip edenlere, Bursaspor fanlar hayranlarına esenlerimize kocaman bir merhaba ve sevgiler. Futbol Manager 2025'e kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bursaspor'umuza en son bölüm harika gidiyorduk. Tabii ben bunu arada çekiyorum. <laughs> Az önce video bitirdim ve hemen başladım 5. bölüme. Siz bunu izlediğinizde ben İstanbul'a yeni inmiş. Belki de yatakta oluyor olacağım. Yorgun olacağım. Videodan like atıp abone olmayı unutmayın. Çok iyi bir kadro kurmuştuk en son. 37 puanla liderdik. Adıyaman galibiyeti vardı ve namağlup gidiyoruz arkadaşlar. Mağlubiyet almadık koskoca sezon. Beraberliklerimiz var. Bu sezon inşallah namağlup şampiyon tamamlamak istiyoruz. Şimdi Hamza Akmaz da tek sakat. Biliyorsunuz Hamza Akmaz tek sakat. O da yedek kulübesinin dışı olacak. 11'imiz böyle. Etlik ve Bursaspor, Nazilli Belediyespor. Haydi Bursaspor. Haydi Bursaspor. Haydi Bursaspor. Yüklen diyeceğiz Bursaspor olarak Nazilli Kalesi'ne. Gerçekten 3. lige düştü Bursaspor. Direnişe kalktı ama biz oyunda FM'de 2. ligden başlatıyoruz. Vurduk ve gol. Nene. Dorgeles Nene. Nazilli karşısında Bursaspor 1-0 önde. Orta serbest vuruş. Çok güzel bir gol daha. Olmadı Enes. Faul. Oyuncu rollerini ayarlayacağım. Yeni 11'e göre İsmail çok çalıştı. Sağ beke entegre etmeyi düşünmüyorum ama sol beke İsmail'e verebiliriz. Çünkü Arif seni satabiliriz. Oraya yani İsmail'i koyabiliriz sol bekte. İsmail ondan sol beke çalışması gerekiyor. Bölüm dışı maç sonu İsmail'i sol bek antrenmanı yaptıracağız. İsmail. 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 10 puan fark var Serik'le. Mersin Playoff'ta 6. Diyarbakırspor geldi. Bursaspor düştü. Buca'nın rakibini yenmesi gerekiyor. Hekimoğlu gir. Tek eşlik Semih yerine Mustafa Hekimoğlu. Alkışlarla girdi. Osmanlıspor ikinci oturdu baraja.
Haydi haydi. Çok sessiz geçen bir maç. Mersin İdman geçti. 87. Ne kaleye paralel. Hata çok büyük. Şimdi Oğuz yerde serbest vuruş. Süleyman direkt. Çok güzel penaltı mı? Serbest vuruş. Süleyman ortaladı. Bitir hoca bitir bitir. 1-0 tek golle galibiyetimizi alıyoruz. Nazilli karşısında. Karacabey Belediye maçımız var önünde. Bursaspor bu sezon inanılmaz bir form yakaladı. Bazı gazeteler takımın uçan lider namağlup bir sezon geçirecek tarihe geçebileceğinden söz ediyor. Tabii ki de tarihe gideceğiz. Şimdi İsmail çok çalışın bakayım sol bek özelliği var mıydı? Varsa Arif'in yerine koyabiliriz. 10 gün diyor. Ben kulesini iyileş. Morali yükselt tamam. Bak sol bekin Mahir var. Biz diyoruz şey çalış değil de Mahir var seneye gelecek. 4.5 yıldız. Uğurcan var. Şu Karababa ile şey çıkartacağım. Mahir. Kanalda bir rapor daha bakabiliriz. Beşiktaş Trabzon 4-3 yenmiş. Mahir 2.5. Volkan Mahir. Sol bek.
Bunu kiralık listesine koy. Satılabilir değil, kiralanabilir. Ve Karababa, Volkan Berkay Karababa. Bizim az kalecimiz 3.4 milyonda Özkan Son. Sen aldın sen Özkan. İstanbulspor'da 9 maçta 17 gol yemiş. Seneye Volkan'da kapışacak. Volkan Karababa'yla Berkay Karababa. Berkay sen aldın. Nuri Yüksel güzel. Geçmiş. Oynamamış daha. Aa. Tarkan Ekin bak. Bu sene stoper oynayacak dedim çocuk. Sözleşmeler bu arada. Geçmiş. 5 maçta 2 gol 1 asist ligde stoperde. Ve şu çocuk Göktaş. Alparslan Göktaş. Stoper hattında çok iyi bir oyuncu olacak demiştik. O da 10 maçta bir gol bir asist Antalyaspor'da güzel. Devam ki pompa ke. Sol beki oyuncu aramızdaki kalmadı. Güzel. Maç başlat. Karacabey. Bursa'nın bir diğer takımlarından Karacabey sahasında Bursaspor'la karşılaşıyor. Şu maçı bitirelim. Ocak ayını bu videoda çekmeyeceğim. Bartu Elmas. Çok güzeldi. Semih olmadı. Yüklen. Karacabey Kalesi yüklen. Bursaspor. 998 kişinin önünde. Tamam. Onayla. Hayır çocuklar haydi. Top güzel. Dengeli ya. Haydi şu maçı da beraber bitirmeyelim.
Çok güzel. Nene Koler. İsminde yeni görevler verecek tabii de. Gidecek ne var? Arif boşluk mesela yedek dışında kalabilir. Çok güzel. Semih, kaleci, Oğuz Koler. Şut ve gol. Nene. 10. Gole doğru giden Nene. Şut kaleci. Reyşan. Orta olmadı, bir savunmada. Seneye tecrübeli bir stoper almış stoper hattına. Yine savunma değil, savunma yapıyor. Nene, Nene, Nene Semih'e Oğuz offside. Oğuz Aydın. Şut dışarı. Bursaspor Karacabey deplasmanında 3 puanı tek gol alacak gibi. Serbest vuruş Eren Güler muhtemelen. Orta ceza Arif. Arkan offside. Bitir hoca, bitir. Bitir hoca, offside yok. Tamam, bitti. 3 puan. Deplasmanda bizim. Ne attı bir gol. 43-33. İkinci defa fark 10. Karacabey bu kulübü karşısında 1-0 galibiyetli maçta menajer Özgür Çağrı Bursaspor için işler tıkırında gidiyor. Doğru. Çünkü biz şampiyonluğa oynayan bir takımız. Bu sene o birinci lige çıkacağız. Altınordu maçımız var. Altınordu maçından sonra kupa var. Kayserispor Volkan Vayeri istiyor. Evet. Beşiktaş Karababa. Evet, Beşiktaş'ın. Altınordu maçı. Beşiktaş'a göndermem. Altınordu ve 52 Ordu Spor maçlarını yapıp bitireceğiz bölümü.
Fenerbahçe diyor şimdi Berkay Karababa. Buradan mı geldi lan? Altınordu. Hamza gir. Maça git. İsmail çok çalış. Sağ yerini aldı. Rakip Bursaspor. Altınordu. Kafam karıştı. Ramazan dışarı. Burada ne seçeceğiz? Tabii ki de denge seçeceğiz. İkinci yarı yüklen yaparız olmadı. Ama çok içi kaşınıyor, kusura bakmayın. Saat 12.56. Ben bunu yurtta çekiyorum arkadaşlar. Daha haberiniz olsun yani. Aferin Aytun Hükümet. Uzaklaştırdık. İkinci yarı yükleneceğiz. Altınordu kalesine yükleneceğiz. Dortmund'da 0-0 çok kötü. Kurt sen sol beke alıştın. Öne sürücü 16 pas 16'sını isabet yapmış. Haydi çocuklar haydi. Ne olmadı. Savaş bu Süleyman. Baraj. Semih mi? İsmail çok çalış. Sağ bekte Hamza Baran'ın kariyeri. 11 çıktı ilk maçta gol attı İsmail.
Cabik Spor düştü geçmiş. Hayır. Sonra da bir sonunda kaleci Karaman Kole. Sen de korner. Oğuz elini kaldırdı. Orta olmadı. Bir şans daha. Serbest vuruş. Süleyman Cebeci. Süleyman Baraj. Lider Bursaspor. Altınordu karşısında da puan kaybetmiyor. Lider Bursaspor. Evinde de puan kaybetmiyor. Ve bölümü 52 Ordu Spor maçını bitireceğiz. Fenerbahçe'ye gelen teklifi reddettim. Çünkü Fenerbahçe oynamasını istemiyorum. Beşiktaş oynamasını istemiyorum. Kayserispor'a Karabük bak. Bu olur. Kayserispor giderse ikisinde ikisi de. 52 Ordu maçı. Maç başlat. Hadi 52 Ordu deplasmanı bölümün son maçı. Devre arasından önceki son maçımız. Ve benim de kötüdeki bir haftalık arada önceki son maçım. Ben de tatile gideceğim arkadaşlar İstanbul'a. Bilginiz olsun. Takım yüklendi. Yüklendi lan. Nene korner. İyi orta açtı ama savunma. İsim vermedi. Da Oğuz elini kaldırdı. Bir şut sonrasında olmadı. İsmail bir olmadı. İsmail sıyrıldı. Haydi Semih. Semih Kılıçsoy. Kupa canavarı devam ediyor. 1-0.
Yorgun da olsanız oynayacaksınız ama koyayım. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Mecbur. Belli Bartu da çok kötü. Hayır hayır. Yorgunsunuz biliyorum ama kupada elenmememiz gerekiyor. Kontaç. Serbest vuruş çok tehlikeli yer. Atarlarsa bizim için biter derken Tunç attı 1-1. Hoş geldin demek gerekirdi. Mustafa Hekimoğlu. Mehmet Büyüksayar. Hamza Baran Akman. Evet. Oha oldu. 11 kere gelmiş. Biz bir kere gelmişiz. Gol olmuş. Yanlışlıkla maç uzatmalar penaltıya gider. Ay çok çalışaydı dedik. Penaltı mı dışarı diyecek muhtemelen. Dışarı serbest vuruş. Hamza Baran olmadı. Uzatmalar 1-1. Artık uzatmalar her şey belli olacak. Penaltılar ve uzatmalar var. İçeri orta dışarı. Çok güzel. Haydi. Olmadı. Penaltıya gidebilir. Penaltılar umarım elenmeyiz.
Çok güzel. Orta olmadı. Bir şans daha korner. Orta Hamza Baran Akman. Orta da olmadı. Bu gol Mehmet Büyüksayar. Ordu Spor'u 118 seri olabiliriz. Ordu Spor bastırdı. Bitti. Bursaspor üst turda. Türkiye Kupası'nda çeyrek finaldeyiz. 5. turda geçtik. Puan durumu böyle. Akademi Spor sonunda Mersin İdman verdi. Mersin playoff'ta 22 gün ben doğru transfer dönemine gideceğiz. 6. tur rakipler. Bakalım ardından da video bitirelim arkadaşlar. Kurayı sonlandırdı. Biz Bandırma oynayacağız. Güzel kolay rakipler geliyor hep. Fenerbahçe Konya. Fenerbahçe Konya, Ümraniye Altay, Alanya, Bodrum, Pendik, Antep, Trabzon, Karagümrük, Giresun, Adana ve Başakşehir, Samsun olmuş arkadaşlar. Güzel bir eşleşme, evet. Bizim Bandırma maçımız ta 24 Ocak'ta. Ulan ne diyeyim, videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Dediğim gibi ben bunu izlediğinizde İstanbul'da olacağım ama ben şu an Gümüşhane'deyim bu video çektiğimde. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bye bye.